Oh, merhabalar. <laughs> Ben İdil Aşkın. Bugün sizinle erteleme konusu üzerine konuşacağım. Geçenlerde şöyle bir kitap okudum. Prokrastineyşın.
Çok özür diliyorum. Çok profesyonel olduğum bir konu olduğu için çok akacak <laughs> gideceğini tahmin ediyorum. <laughs>
<laughs> Ay, evet kardeşim, ben ertelemecinin önde gideniyim, tamam mı?
Ham maddesi.
<laughs> Çok güzel ertelerim. Mesela bu Prokrastineyşın kitabını bana daha ilk videolarımızın altına yorum yapan bir e, takipçimiz tavsiye etmişti. Demişti ki böyle bir kitap var, bunu da okumanızı tavsiye ederim. Bu kitabı ben işte erteleye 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 anca okuyabildim ki yani okuması çok kolay bir kitap. Bir günde falan bitiyor aslına bakarsanız. Şimdi biraz bu kitaptan yola çıkarak bu erteleme alışkanlığından, bizim hayatımızda nelere mal olduğundan ve bunu nasıl değiştirebileceğimizden biraz bahsetmek istiyorum. Neden hani erteliyoruz bir şeyleri? Ya çünkü böyle uzun vadeli bir çalışma sonucunda elde edeceğimiz ödüldense kısa vadede erişebileceğimiz hazları elde etmeye daha yatkın oluyoruz. Bu böyle tembellik mi, üşengeçlik mi artık ne bilmiyorum ama belki de vücudumuzun o keyif ve hazla aldığımızda salgıladığı dopamin hormonuna olan ihtiyacımızdan ve buna olan bağımlılığımızdan da kaynaklanıyor olabilir, bilmiyorum. Ama atıyorum yani bir sınava çalışmanız gerekiyordur. O sınava çalışmak yerine Netflix'te açıp bir dizi izlemeyi tercih edebilirsiniz. Bir projeyi bitirmeniz gerekiyordur. Bir deadline'ı vardır. Atıyorum iki hafta sonradır o deadline. Siz dersiniz ki ya daha iki hafta var, işte hadi arkadaşlarımla buluşayım da bir şeyler yapayım falan filan dersiniz. Bunları tercih edersiniz. Ve yani hepimiz aslında bir ölçüde ertelemeciyiz. Yani ben bu konuda kendimi hiç yalnız hissetmiyorum. Çünkü hatırlıyorum üniversitede böyle dönem projelerimiz olurdu. Bütün bir dönem boyunca kimse o konuyla ilgili kılını kıpırdatmayıp proje teslimine iki gün, üç gün kala hepimiz bütün yani o dönem o dersi alan herkes hep birlikte kırk sekiz saat ya kırk sekiz saat uykusuz bilgisayar laboratuvarlarında kalıp sabahladığımızı hatırlıyorum. Herkesin gözlerinin altı mosmor falan böyle hepimiz böyle zombi gibi geziyoruz. Hepimiz ertelemeciyiz yani. Bu bizim insanın doğasında olan bir şey diye düşünüyorum. Aslına bakarsanız ertelemek doğal da bir şey. Yani gün içerisinde yapmamız gereken bir sürü iş oluyor diyelim ki ve biz onları hani öncelik sıralamasına göre dizip hani bazı şeyleri erteleriz, bazı şeyleri daha öne çekeriz. O yüzden hani doğru kelime belki ertelemek de olmayabilir. Bu kitapta da Timothy Bey'in de bahsettiği gibi sebepsiz yere yaptığımız ertelemeler, yani bir öncelik sıralaması olmaksızın sadece paşa gönlümüz istedi diye ertelediğimiz şeyler oluyor ki bunun adı da savsaklamak oluyor aslına bakarsanız. Burada olan da şu oluyor. Aklınız İdil oturup sınava çalışman lazım diyor. Ama paşa gönlünüz diyor ki İdil ya aç şu diziyi izle, ne oldu çok da heyecanlı bir yerde kalmıştı, hadi onu izleyeyim falan diyor. Yani paşa gönlünüzün ve aklınızın farklı şeyler söylemesinden kaynaklanıyor bu erteleme olayı, savsaklama olayı diyelim. Ve böyle olduğu zaman da diyelim ki aklınızın söylediği şeyi seçtiniz. Paşa gönlünüz hep Netflix'teki diziyi düşünüyor.
Paşa gönlünüzün istediği şeyi seçtiniz, diziyi izlemeyi yani. O zaman da ulan sınava çalışmam lazım, sınava çalışmam lazım diye aklınız konuşmaya devam ediyor. Böylece bu enerjiniz ikiye bölünüyor. Paşa gönlünüz yeterli keyfi alamıyor. Aklınız da yaptığı şeyden yeterli verimi alamıyor. O yüzden sizin bizim, yani sizin bizim hepimizin yapması gereken şey aslında aklınızın ve paşa gönlünüzün ortak bir noktada buluşabilmesi. Bunu yapmak için de işte biraz irade gerekiyor. Yani o nefsinizi terbiye edebilmeniz gerekiyor. Ve irade dediğimiz şey bir kas gibi. Siz o hazzı ertelemeyi her yaptığınızda giderek o iradeniz biraz daha güçlenecek. Ama işte bunu yapmak için o adımı atabilmek, yani o ilk adımı atabilmek çok zor aslına bakarsanız. Mesela sabahları yürüyüş yapabilmek için erken kalkmak zordur. Böyle ay biraz daha uyuyayım dersin. O sıcak yatak seni içine çeker. O alarmı böyle sürekli beş dakika, beş dakika, beş dakika ertelersin. Ama bir kere o yürüyüşleri yapmaya başladığın zaman artık böyle o sırt ağrıların azalır, kendini daha zinde hissetmeye başlarsın ve giderek bunu daha rahat yapabilmeye başladığını fark edersin. Yani orada bu hazzı erteleme pratiğini yapmak için kendini zorlamak, o ilk adımı atmaya zorlamak kendimizi çok önemli. Ama burada önemli olan bir şey daha var. Hazzı ertelemek tek başına yeterli olmuyor. Bizim motivasyonumuzu koruyabilmemiz de çok önemli. Hazzı erteliyorsun diyelim ki ama kendini ödüllendiremiyorsan bir şekilde giderek motivasyonu düşüyor, düşüyor, düşüyor ve o çaban çok uzun süreli olmuyor. Bir gün erken kalkıyorsun, yürüyüşe çıkıyorsun. İkinci gün erken kalkıyorsun, yürüyüşe çıkıyorsun ama üçüncü günde ah diyorsun, yatıyorsun, geri uyuyorsun. O yüzden kendini ödüllendirebilmek, işin ucuna bir ödül bağlayabilmek de çok önemli. Bu ödül ne olabilir? İşte o spor yaptığınızda azalan sırt ağrılarınız bir ödül olabilir. Ya da atıyorum sınava çalıştınız, daha böyle yüksek notlar aldınız, not ortalamanızı yükselttiniz, kendinizi daha yetenekli, daha konuya hakim hissetmeye başladınız vesaire. Bunların hepsi bir ödül aslında. İşte ödülü ve hazzı erteleme pratiğini bir araya getirdiğimiz zaman zamanla bu erteleme alışkanlığını yenebiliriz demek isterdim ama bu bence öyle bir şey değil. Bir konuda işleri ertelememeyi becerebilirsiniz ama başka bir konuda bir şeyleri ertelemeye devam edersiniz. Yani bu çabayı ertelediğiniz her konu için göstermeniz gerekiyor. Bu kitapta erteleme ile ilgili bahsedilen bir diğer şey de şu. Bir şeyleri ertelememizin sebebi yani sadece anlık hazların peşinden gidiyor olmamız değil. Aynı zamanda aslında kaçınmak istediğimiz bir duygu vardır bizim. O işi yaptığımızda yüzleşmekten korktuğumuz. O duyguyla yüzleşmek istemediğimiz için de mesela erteleriz. Nedir bu? Mesela atıyorum sevmediğin işinden istifa etmek ve hayallerinin peşinden gitmeyi ertelersin. Niye? Çünkü belki başarısız olmaktan korkarsın, istifa ettiğinde pişman olmaktan korkarsın, çevrendeki insanlara hayal kırıklığına uğratmaktan korkarsın, yaptığın işin Hayalini kurduğun kadar mükemmel bir şekilde yapamamaktan korkarsın vesaire. Muhakkak böyle yüzleşmekten korktuğun bir duygu olduğu için de bir şeyleri erteliyor olabilirsin. O yüzden şöyle bir durup ben bunu niye erteliyorum ya şimdi diye düşünmek ve bunun gerçek sebebini bulmak da bizim için çok faydalı bir şey olabilir diye düşünüyorum. Ben bunu hayatımın bazı alanlarında başarabildim, bazı alanlarında başaramadım ama işte elimizden geleni yapıyoruz ya. En azından bir farkındalık olması bile çok önemli diye düşünüyorum. Bu videoyu izledikten sonra mesela hemen kalkıp ertelediğiniz bir şeyi yapmayı deneyerek işe başlayabilirsiniz. O da bu kanala abone olmak ve bu videoyu beğenmek olabilir mesela. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.